Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Yayınımız kaldığı yerden devam ediyor.
İzleyenlerimiz için sizleri tanıyalım.
Tabii. İsmim Özlem. Ben mühendislik formasyon kökenliyim. Eğitim hayatıma öyle başladım. Daha sonrasında bir yönetici olmak için mühendisin yönetici formasyonlarını da almak gerektiği için yüksek lisansımı mühendislik yönetimi üzerine tamamladım ve çeşitli iyi pozisyonlarda çalıştım diyebilirim. Yaklaşık 14 yılımı 14 yılımı tamamlamışım iş hayatında.
Oh.
Daha sonra şu an konuşacağımız işlerinden gururla bahsettiğim firmamız Rasyona'yla çalışmaya başladık. Onunla yollarımız kesişti ve şu anda orada genel müdür yardımcısı pozisyonunda çalışmaya devam ediyorum.
Peki firma nasıl kuruldu? Nasıl bir hikayesi var?
Aslında firma, keşke kendisi de burada olsaydı, Ali Hacı Güzeller tarafından kurulan, 2010 yılında kurulmuş bir şirket. Ciddi anlamda bir bilgi birikimi, teknik bir bilgi birikimi olan biri Ali. Ve şirketi kurarken de aslında sektörde onun bulunduğu pozisyondaki insanların neler yaşadığını bilen, hangi sıkıntılarla karşılaştıklarını bilen IT profesyonellerinin biz bunlara çözüm sağlayabiliriz, buralarda bir şeyler yapabiliriz. Hatta biz yaparsak içinden geldiğimiz için çok daha da güzelini yaparız mottosuyla kurulmuş bir şirket bu. Bir bilişim teknolojileri firmasıyız biz. Müşterilerimiz özellikle perakende sektöründen öncü firmaları, şu an isim veremiyorum belki ama sizlerin çok yakından tanıdığı, devamlı olarak önünden mağazasından içinden geçtiğiniz markaları oluşturuyor.
<laughs> Evet.
Biz bu markaların özellikle teknik destek, teknik bakımlarını vermekle başladığımız sürecimize iş potansiyellerimizi, alanlarımızı geliştirerek devam ettik. Halen de devam ediyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir röportajımızın, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Birbirinden değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz ve sözü Aycan Bey'e bırakıyoruz.
Sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki bugünkü programımızda noktalıyoruz. İş dünyasının önde gelen isimlerinin ilham verici hikayelerini dinleyerek sektördeki dinamikleri ve başarı sırlarını keşfetme fırsatı bulduk. Umuyorum ki bu sohbetler sadece bilgi birikiminizi arttırmakla kalmamış, aynı zamanda yeni perspektifler kazanmanıza da yardımcı olmuştur. Ben Aycan Gül, iyi hafta sonları dilerim. Şimdilik hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.